Şimdi tabii sağlık deyince hemen gözlerim açılıyor. En son geçtiğimiz hafta Gölbaşı'ya gittim ve orada da yine hastanemizi ziyaret ettim. Tüm çalışanlarımızla da görüştük. Gölbaşı'nın hastanesinde çok ciddi gelişmeler var. Artık Sağlık Bakanlığı profesyonelleri olarak diyelim, daha doğrusu sağlık profesyonelleri olarak böyle branş hastanelerine çok sıcak bakmıyoruz. Çünkü her branş mutlaka başka bir branşa gereksinim duyuyor. Bakın Türkiye'de bir dönem çocuk hastaneleri furyası vardı. Göğüs hastaneleri furyası vardı. Ortopedi hastanesi furyası vardı. Çocuk hastanesinde bile işte çocuğun örneğin gözünde bir problem çıktı. Göz konsültasyonu gerekiyor. Ya da kulakla ilgili bir sorun oldu. Bir de KBB hekimi gerekiyor. Ya da bu çocuğun çocuk cerrahisiyle ilgili cerrahi müdahale gerektiren bir sorunu var. Çocuk cerrahi gerektiriyor. Cerrahi müdahale olacağı için de anestezi gerektiriyor. Dolayısıyla branş hastanesi anlayışı rentable olmadığı için artık bu anlayışı biz bakanlık olarak terk ettik. Bunun yerine her bölgenin kendi özelliğine göre oradaki hizmet konfigürasyonunu değiştirmeye, belirlemeye çalışıyoruz. Ama mutlaka bir genel hastane statüsü içerisinde bunu yapmaya çalışıyoruz. Nitekim Gölbaşı Devlet Hastanemizin de hemen önümüzdeki günlerde, muhtemelen seçimlerden hemen önce devreye girecek ciddi bir yoğun bakım ünitesi ve çok geniş bir ameliyathanesi hizmete girecek. Bu özellikle bahsettiğiniz kavşak üzerinde olmasından kaynaklanan trafik kazaları olasılığına karşın çok önemli bir imkan sağlayacak bize. Ve buna paralel biçimde de cerrahi branş hekimleri sayısını da Gölbaşı için arttırdık. Şu anda %55 oranında dolulukla seyreden hastanemiz %75-80'lere vardı ve çok ciddi bir doluluk oranı anlamına geliyor bu. Yani hastanede maksimum kullanılır hale geldi. Dolayısıyla Gölbaşımız için bu yeni ek bölümlerle birlikte sağlık hizmeti anlamında ciddi bir aksaklığın olacağını düşünmüyorum. Ancak bununla birlikte biz yine de mevcut hastanemizin bir bloğunun eski yapım olmasını da göz önüne alarak geçtiğimiz hafta Sağlık Bakanlığımız geldiğinde arz ettik. Gölbaşımıza da Besni'ye yapıldığı gibi şu anda inşaatı devam eden, Kahta'da hizmete giren hastanemiz gibi ciddi, modern ve artık yeni sağlık hizmeti anlayışına uygun bir hastane inşaatı planlanması önerisinde bulunduk. Bunu da hemen not ettiler ve inceleyeceklerini söylediler.
Sağlık Bakanı'yla görüştünüz mü birebir?
Tabii tabii görüştük. Geçtiğimiz hafta geldiğinde.
Sizin siyasete girişine de nasıl baktılar? Biliyorlar mıydı? Veyahut da haberler miydi?
Tabii ben daha önce de ifade etmiştim. Bu siyasi sürece girdiğim dönemde ilk gireceğim günlerde Sayın Bakanımıza da bunu iletmiş ve o dönem itibariyle bir bürokratı olarak da teamülen kendisinin iznini istemiştim. Sağ olsun zaten Adıyaman'ı ve bizi biliyordu. Nitekim bu gelişinde de Bu dönem mecliste çok sağlıkçı olacağını kendisi de ifade etti. Ben de biraz böyle şaka yollu bunun sağlıkta dönüşüm programının bir başka semeresi olduğunu söyledim. Halkımız ciddi hizmetler aldı ve sağlıkçıların da aslında toplumla daha iç içe gelir bir yapısı oluştu.
Bir ara şu vardı, Sayın Erdoğan, Sayın Başbakan'ın özellikle sağlıkçıları aday göstermeme, yani bu noktada sıkıntı var, ülkede doktor sıkıntısı varken bu doktorların parlamentoya gitmesinin sakıncalı olacağı söylentisi var.
Evet. <laughs> Evet.
Kulislerde konuşuluyordu, Ankara'da da.
Yani demek ki söylentiden ibaretmiş. Yani görülen tablo listeye bakıldığında.
Yine de azalttılar mı yani biraz?
Hayır, tam tersine fazla miktarda var. Yani yaklaşık 15-17 civarında AK Parti için sadece söylüyorum.
Öyle mi?
Listelerde seçilebilecek sağlıkçı vekil adaylar var.
Eskiden hukukçular önde değil miydi?
Dediğim hukukçular tabii daha öndeydi.
Şu anda yine hukukçular mı önde?
Onu bilemiyorum. Yani gerçi AK Parti'mizin sitesine girilirse orada hem yaş dağılımı hem mesleki dağılım var. Bunu incelemedim.
Hmm.
Daha çok sağlıkçılara baktım. Ama geçmiş dönemden daha fazla sayıda sağlıkçı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Sincik ilçemiz çok önemli aslında. Çok temiz bir ilçe. Böyle kendi çapında mütevazi ama dağınık köy yapısına sahip bir ilçe. Ve Sincik'imizin de yine yol meselesinin çözümlenmesi gerekiyor. Yine Sincik'e buradan tekrar oradaki kardeşlerime de bu müjdeyi vereyim. Sayın Bakanımız bize yine bir güzellik yaptı ve Sincik'in çok başat problemlerinden biri olarak halk arasında söylenen Sincik'e bir hastane yapılması teklifini, önerisini Sayın Bakanımıza arz ettik ve hemen o gün yapılan değerlendirmelerle, bizim sunduğumuz bir takım şeylerle birlikte, verilerle beraber bunun uygun olduğu kanaatine varıldı ve oradan da hemen ilgili gerek yerel gerekse bakanlık yetkililerine, müsteşarımıza talimatları verdi.
Hı hı.
İnşallah Sincik'imize eğer mevcut binanın analizi yapılacak, mevcut binanın kapalı alan anlamında boyutları yeterliyse bunun hastaneye dönüşümü, yeterli değilse hemen yeni bir hastane yapılması için talimat verdi.
Ne zaman? Sincikler bunu çok bekliyorlardı, çok konuşuyorlardı.
Bu çok önemli tabii.
Bu da sevindirici bir durum.
Ve Sayın Bakanımızın bu son ziyaretiyle birlikte de Sincik'e, Samsat'la birlikte her iki ilçemize de entegre ilçe hastanesi yapılması, kurulması kararlaştırıldı. Böylece hiçbir ilçemizde hastanesiz ilçemiz daha doğrusu kalmamış oldu bu şekliyle. Yine orada bana çok garip geldi ama böyle bir gerçek de var. Sincikli kardeşlerimizin en çok sitem ettiği konulardan biri de bir banka şubesi olmaması.
Çok ilginç geldi bana. Yani hala insanlar maaşlarını almak için, çek havale işlemleri için Kahta'ya gitmek zorundalar. Bunun da bugüne kadar bir takım girişimlerde bulunulmuş ama çözümlenememiş. Bunun için de hemen seçim sonrasında elimizden geleni yapacağız.
Görüştünüz mü hiç banka yetkilileriyle bu noktada çalışma var mı?
Henüz görüşmedik. Daha öncesinde ama Ziraat Bankası ile görüşüldüğünü söylediler. Oradaki teşkilatımız söyledi. Bir de orada bulunan 500'e yakın devlet memuru var. Ama bunların, yani öğretmenler vesaire tümü, bunların tamamının da bir özel bankayla maaş anlaşması yaptıklarından ötürü o dönemdeki maaş protokolüne de herhangi bir şube konulması şeyi maddesi konulmamış.
Ya Allah can sağlığı versin de yani bu memur arkadaşlar keşke o gün o protokola koysalardı veyahut da şubesi olan bankayla anlaşmak zorundayız deselerdi belki Ziraat Bankası veya herhangi bir banka.
Yani işte bunlar böyle problem. Aynen öyle. Evet. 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 Hiçbir sorun kalmayacaktı. Çünkü diğer bankalar da zaten memurların tamamı bir başka bankadan maaşlarını aldıkları için oraya şube açma konusunda biraz daha zorlanıyorlar.
Hı hı.
Ama bunu inşallah birlikte aşmaya çalışacağız. Besni ilçemizle ilgili doğrusu tabii Sayın Erdoğan varken bize söyleyecek bir söz düşmez ama oraya özellikle arazi toplulaştırma çalışmalarıyla ilgili biraz daha süreci hızlandırmamız gerekiyor. Besni gelişen bir ilçe. Seracılık geliştirilebilir orada. Sulamada elektrik indirimi üzerinde ısrarla duruyorlardı oradaki çiftçilerimiz. Ziraat Odası Başkanımızın özellikle böyle bir gündemi vardı. Yine Besni'ye bir Besni Gölbaşı bölgesine bir hayvan pazarı kurulabileceğini söylüyorlardı oradaki vatandaşlarımız. Bir tarım meslek lisesi önerisi vardı. Merinos'un oraya çok ciddi katkıları var biliyorsunuz. Bu çerçevede bir meslek yüksekokulu yaptırmak istiyor. Bununla ilgili arsa sorunu var. Bunu da Mehmet Bey'in de bilgisi dahilinde o sorunu da çözmeye çalışıyoruz bu dönemde. Yani Besni aslında kendi içerisinde nispeten belli bir düzeyde gidiyor.
Organize ve küçük sanayi sitesi, pardon, organize sanayi bölgesinde çalışma ne aşamada veya yatırım var mı?
Evet.
Olacak mı?
Orada zaten yapılan bir evet.
Çünkü işsizlik büyük bir sorun. Yine o bölgenin. Hatta işsizlikten dolayı Antep'e, Uşak'a veya İstanbul'a, farklı illere, Mersin, Adana başta olmak üzere bu kentlere yoğun bir şekilde göç var Besni'den.
Hı hı. Besni'nin Adıyaman geneli arasında baktığımızda aslında hem nispeten çevre illere yakın pozisyonda olması Hem de yine daha gelişmiş bir ilçe olması aslında sorunlarını diğer ilçelere göre biraz daha azaltıyor. Köy yollarıyla ilgili, köylere ulaştırılan hizmetlerle ilgili çok ciddi sorunları yok. Çok ciddi sorunlar yok. Elbette işte bir takım köy yollarında sorun var ama içme suyu problem olan köyümüz kalmamış durumda. Ya da işte altyapıyla ilgili yeni başlayan köylerin altyapılarının tamamlanma projeleri var. Bunlarla ilgili süreç başlamış ama tamamlanmayan tabii bölgelerimiz var. Bu belli bir program dahilinde gidiyor. Ama Besni'nin Adıyaman'ın geneliyle ilgili istihdam sorunu, işsizlik sorunu bağlamında baktığımızda diğer bölgelere göre işsizlik düzeyinin daha az olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.